Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gün okyanusun silahlarıyla oynayacağız. Daha deminki bölümde de Müge Anlı'nın silahlarıyla oynamıştık. Diğer bölümde de te Tehlike'ninkiyle oynayacağız. Bu boş yemiyor. Bu arada arkadaşlar
Kanka fondip atsana ya. Canım çok fena azaldı.
sen iç şunu, geri alırım ben.
Tamam. Adam var. Kapat kapat etrafı kapat.
Burası kapatılmıyor, kapatılmıyor. Sen iç.
Merdiven koy. Merdiven koy.
Merdiven de koyulmuyor. At fondipi. Oha ama ne yaptın be bro?
Lan. <laughs>
İyi ki kafamıza gelmedi.
Aa bu.
Kanka öldürelim mi öldürmeyelim mi? Oha sıkılmıyor. Ha, sıkılıyor. Tara kanka. Avuk çıktı. Bende zaten daha iyisi var. Ammar Q R mermisi lazım. Lan! Yardım! Adamın bir canı var. Nak. Şu avugu alayım. Çift avuk oynayayım. Ammar A R mermisi ve şey lazım. Kit. Kankam kit var ama A R mermisi yok.
Ne?
Bir dakika ya, ben fondip içeyim direkt.
Ne? Ya.
Kanka Q R mermisi atsana.
Kanka A R mermin kaç senin?
yüz bir.
Benim iki yüz yedi.
Tamam biraz atsana bana. İkinci avgun mermisi bayağı az.
elli tane atayım. Kanka iki avuk alma.
Boş ver boş ver. Ben iki avgula oynayacağım.
Ben şu medkitleri alayım mı ya? Aldım ben.
Hem sana lazım olursa avgu atarım.
Hadi ben girdim.
Korkaklar onlar.
Hala mı videodasın?
Ne?
Videoda mısın? Hala mı videodasın?
Aynen videodayım şu anda. Ölene kadar video...
Benim yapım yok.
Ölene kadar çekeceğim.
Kanka odunun kaç? Kanka odunun kaç ya?
Al ya, yirmi beş tane vardı attım.
Tamam abi. Dur ben onu basayım diyecektim. Dur.
Basacaksın mı?
Yani. Yok yok kalkan mantarı. Alayım.
A alacak mı?
Alamadım.
Zaten betonun falan bayağı var.
Aldım. Benim ikisi de var.
Beton mu? Gel beton atayım.
Yok betonum var. Betonum var. yüz yirmi iki.
Ne lazım?
Hiçbir şey lazım değil şu an.
Bana biraz beton alsana ya. seksen tane var benim.
Ne pompalı mermi mi?
Yo beton.
Taş işte taş.
Taş mı? Aa seviye atladım.
İyi. Aha sen şey aldın değil mi? Bedava olan kazma.
Aynen. Sadece bıçakları.
Arkadaşlar bu arada tırpanım nasıl? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kanka gel gel, safe geliyor.
Ve hangi kazmayı kullanıyorsanız da onu yorumlara yazmayı unutmayın. Mera videolarınıza like atacağım ve abone olacağım yazarsanız. Korkaklar onlar bizim. Kanka bu şarkıdan telif yemem deme lan.
Yok lan.
İnşallah.
Yemezsin bence.
Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamaz onlar.
Köpek balığı var.
Hoş köpeğim. Hoş köpeğim. Şşt, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Sondaj sahalarında ben drop almaya gideyim mi?
Bu safe geliyor ya.
Boş ver. Sıkıntı yok.
Oradaki, oradaki sandığı da bana salsana.
Dro drop'un yanındaki mi?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar burada bedava drop bulabilirsiniz. Bu video inşallah yüklenir. Çünkü yüzde yüz videolar yüklenmiyor. PlayStation'ı kapattım diye olabilir.
Kanka buraya adam inmiş, soymuşlar, kaç.
Bir dakika ya. Zaten herkes burayı zar zor biliyor. Bir bakalım. Bizim takipçiler in bye. Aynen soymuşlar. Ama bir dakika.
Ben buraya trambolin bastım.
Burada pump var, ben bunu alırım. Gel yardıma.
Trambolin bastım ben.
Tampon hadi. Fondip fıçısı lazım mı? Ben içeceğim de.
Yok bende iki mektüp var. Bence direkt aa.
Yok ya, bu kadar bu kadar canın içinde içilmez yani.
Aa gel gel, burada şeyler var. Lahana.
Ha, lahanaları yiyelim. Biraz da bize sal oğlum. Acaba kabak yeniyor mu?
Gel. Hayır kabak kendimi.
Ya niye ya? Yakında yenir. Oğlum bana hiç lahana bırakmadın.
Ben fullledim.
Bana hiç lahana bırakmadın. Bak bende ne var?
Hı.
Korkaklar onlar. Oğlum burası niye büyük gözüküyor?
Aa gel. Gel gel, burada üç tane lahana var. Canını fullemeye yeter.
Ha nerede?
Bak görürsün o şeylerin içinde.
Ha tamam yiyeyim.
Ben de burada yapı kasıyorum.
Üç tane lahana bana <laughs> hiç yetmedi. Yetmez.
Yetti.
Yetmez yetmez.
Yetti.
Yeterse helal.
Yetti.
Helal.
Yetti ya.
Ne bileyim. Arkadaşlar bu kazma çok büyük ama sezonun en iyi kazması. Drift'in kazmasına benziyor.
Aynen. Arkadaşlar bu arada e, mağazaya yeni bir paket eklendi. Sarı bir şey bir şey.
Onu alırken Kanmuti koduyla bizi destekleyebilirsiniz. Yani gençler yapmanız gereken tek şey... Bak gördün mü bak bunda o skin var. Skin'i arasaydık ya.
Lan geldi.
Nak. Bundan avuk çıktı, alacaksın mı?
Yok.
Fondip lazım deme sana, al iç.
Yok yok sen hiç. Sen bas bas. Aynen.
İşte gördüğünüz gibi kankam benim böyle sen iç diyor. Böyle kanka bulmak zor. Sonra oradaki medleri basarsın. İstersen ben sana kalkan iksiri atayım.
Yok burada varmış.
Ben böyle bir sahneyi rüyamda gördüm ha, böyle bir haritayı. Ciddiyim, ben böyle bir haritayı rüyamda gördüm. Hatta fondip fıçısı içiyordum bu böyle bir haritada. Acaba rüyalarım.
Kanka. Kanka hemen gel.
Kanka tak takı bana atsana. Korkaklar onlar bizim. Ha, ne atarsın değil mi?
Kanka burada şey var.
Ne?
Hmm.
Ha şey.
O şey.
Zıplatma.
Aynen.
Korkaklar onlar bizimle anlaşamaz.
Bunların adı neydi ya?
Ha şey. Neydi?
Unuttum lan.
Ha görev yaptım. Oğlum buranın adı neydi?
Ben unuttum lan ismini.
Buranın adı şey. Lan!
Lan unuttum.
Oğlum. Emir'e aslında sorsam bilir var ya. Emir'e.
Ha? Efendim?
Emir'e sorsam bilir. O an Deltar'ın oynuyor ya, orada bir çıkış kapısı vardı. Yorumlara yazın.
Lan arkadaşı var.
Nak. Ben üstünü arıyorum. Yerine bakarsın.
Arkadaşı var.
Tamam, kaç canı var? Geliyorum.
Arkanda. Aa, dikkat et. Onu öldürecek.
Hayt be! Neyse bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.